Hani reçetem sırıtıyor ay bana gece.
Alacağım tırnaklardan. Kızım bak alacağım tırlatma.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Sefo ve Reynmen'in birbirine dava açtılar abi. Onun konusunu inceleyeceğiz. Hemen videomuza geçelim. Baba like atla. Evet arkadaşlar, bugün konumuz Reynmen ve Sefo arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Reynmen Yusuf Aktaş, yani eski internet fenomeni, Sürüşür bile Capcut falan fenomen arkadaşlar. Sefo da arkadaşlar şarkıcı bildiğiniz üzere. Bunu bilmeyen yoktur amına koyayım herhalde la. Arkadaşlar bunlar Bonita isimli bir şarkı yaptılar. Biliyorsunuz zaten şarkıyı baba. Arkadaşlar o şarkının sözü, ismi falan her yer Sefo karşılamış. Parasını da Sefo vermiş. Her şeyi Sefo vermiş abi. Ve Reynmen de bunun parasına çökmüş amına. Lan hayırdır lan, parasını vermiyor abi adamın. Niye parasını vermiyorsun ya? Sen niye Sefo'nun parasını vermiyorsun? O kadar milyar dolar geldin, İtalya'ya gittin, oraya gittin, buraya gittin. Yani neden vermiyorsun adamın parasını? Yani buradaki arkadaşlar önemli olan, yani Sefo da açıklama yapıyor. Zaten ekranda da görüyorsunuz. Önemli olan para değil diyor. Önemli olan diyor, söz veriyor. Abi yapmıyor yani, anladın mı? Buradaki önemli olan insanlık arkadaşlar. Bütün parayı arkadaşlar Reynmen alıyor. Öyle olunca da Sefo da bunu dava ediyor ve böyle Reynmen'le karşılıklı falan carçut. Reynmen diyor ki senin param bende kalmaz Seyfullahçım diyor arkadaşlar. <laughs> Bak Reynmen'i gerçekten çok severim. Demek istediğim bu kadar. Siz bu konu hakkında düşünceleriniz neler aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve abi kanalıma da abone olmayı unutmayın. 100 abone olacağız dedim. 61 abonede kaldık. Trabzon ne amınım? Trabzon'da seviyorum da kaldık abi. Lütfen abone olun ya. Adanızı alayım, kurbanınızı olayım köküne kadar. Evet arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bye.